Hünkârım.
Geçmiş olsun.
Geçti hünkârım. Çok şükür geçti. Ama canımıza kastettiler hünkârım. Gerçi tabii yüreğinde devlet aşkı yaşayan herkesin her an başına gelebilecek şeyler. Hünkârım beni rehin alıp karşılığında sizin Parvus'u bırakmanızı isteyeceklerdi ama işte o ara Tahsin Paşa'yı rehin aldılar. Hünkârım bu hususta ne yapmamızı emredersiniz?
Herzl Efendi ile konuşun. Onu yanımızda görmek istediğimizi anlatın.
Emredersiniz hünkârım.
Bilmediğimizi mi zannediyordunuz?
Neyi bilmediğinizi sanıyorduk.
Genci esrarı.
O da ne ki? Silah falan mı? Genç. Hazine demek. Esrar, gizli. Gizli bir hazine mi arıyorsunuz? Sultanımıza söyleseydiniz size istediğiniz kadar para verirdi.
Osmanlı'nın sırlarının saklandığı oda nerede?
Bizim çok odamız var. Çok sırrımız var.
Neden gülüyorsun adam?
Bana bir şey olduğu takdirde hünkârımızın seni nerede olursan ol bulup cezalandıracağını biliyorsun. Elinden de bir şey gelmiyor. Sert çocuk olduğunu göstermek için de öteye beriye saldırıyorsun. Bana bak evlat. Gücün yetiyorsa vur. Gücün yetiyorsa öldür. Ama benim ağzımdan tek kelam alamayacaksın. Ne o? Parmağına da mı sözün geçmiyor? Çek tetiği. Çek! Çek!
Yaz. Sultanına iyi olduğunu yaz. Sana zarar vermediğimi yaz. Altına da imzanı at.
Buyur.